1979 yılında Amerika'nın Georgia eyaletinde Robert Christian adında biri Amerika Birleşik Devletleri'nin en iyi granit şirketlerinden biri olan Alberton Granit Şirketleri ile görüşmeye gidiyor ve Georgia anıtlarını yaptırmak istediğini söylüyor. Robert Christian adındaki kişi buraya bu anıtların dikilmesi için tüm gerekli detayları ve haritayı veriyor. Ardında iz bırakmamak için de parayı nakit ödüyor. Anıtların inşaatı bittikten sonra Robert Christian ortadan tamamen yok oluyor. Üstü yazılı dev taş levhalar astrolojik ve astronomik ölçekleri ve dönümleri işaret edecek şekilde inşa ediliyor. Bu hitabenin toplam ağırlığı yaklaşık 108 ton. Bu taşların inşa edileceği bölgenin tespiti konusunda özel mühendisler ve astronomlar görevlendiriliyor. Merkez taş içine delinmiş bir delik ile izleyiciler kutup yıldızını bulabiliyorlar. Kapakta açılan küçük bir delik güneş saati görevini görüyor. Her gün öğle saatlerinde güneş ışınının merkez sütuna çarptığı yerin okunması yılın kesin gününün tam olarak belirlenmesini sağlıyor. Görünen o ki yaptıran kişi bu taşların nereye, ne şekilde yaptırılacağını çok iyi biliyordu. 6 granit taştan ibaret olan hitabelerin yüzlerinde 8 yaşayan dil ve 4 eski çağ dilinde yazılmış 10 ilke bulunuyor. Bu diller İngilizce, Swahili, Rusça, İspanyolca, Sanskritçe, İbranice, Arapça ve Çincedir. Taşların üzerinde yazan 10 emir şu şekildedir. İnsan nüfusunu daima doğa ile uyumlu olarak 500 milyonun altında tut. Farklılıkların ve uygunluğun gelişiminin çoğaltılmasını bilgece idare et. İnsanlığı yaşayan yeni bir dil ile birleştir. Tutku, inanç, gelenek ve her şeyi yönet. İnsanları ve ulusları adil yasalar ve sadece mahkemeler ile koru. Bütün anlaşmazlıkları ülkeler üstü bir mahkemeye bağla. Küçük yasalar ve kullanışsız protokollerden kaçın. Kişisel hakları sosyal görevler ile dengele. Gerçeği, güzelliği, aşkı, sonsuzlukla ahenk kurma arayışını takdir et. Dünyada bir kanser olma. Doğaya yer bırak, doğada yer bırak.
Taşların yakınına gizemli bir zaman kapsülü gömüldüğü de iddia ediliyor. Ancak kapsülün gerçekten var olduğuna dair bir kanıt yok. Taşla ilgili o kadar çok gizem var ki bunlardan biri de Giorgia taşlarının üst kısmında küp şeklinde başka bir taş bulunuyordu. Üzerinde JAM yani İngilizce olarak Cem, MM 8, 14, 20 harfler ve sayıları vardı. Bu küpü daha sonra kaldırdılar. Cem'in yani JAM diye yazılan harflerinin birkaç anlamı vardı. Bunlardan biri de sıkışıklık, tıkanıklık, kilitlenme demekti. Bu 2020'de hayatın kilitlenmesi olabilir miydi? Bugüne bakarsak mümkün. 8 ve 14 sayıları da belki başka bir tarihi ifade ediyordur. Bu mesajları kimin ne amaçla yazdığı hala bilinmiyor. Bazıları bunun Bilderberg grubu tarafından yazdırıldığını, bazıları da satanik bir grup tarafından, kimisi de gelecekten gelen biri belki de bizi uyarmak için yazdırmış olabilir diye düşünüyor. Kim bu kadar emek, para harcar ki amacı olmaksızın? Bunu tasarlayan, düşünen ve bu kadar para harcayan kişinin amacı neydi?